Gümüşhane'de akşam saatlerinde yaşanan bir yangın mahalle sakinlerini büyük bir panik içinde bıraktı. Yeni mahallede bulunan dört katlı bir binanın üçüncü katından yükselen alevler gecenin karanlığını aydınlatırken vatandaşlar endişeli anlar yaşadı. Kadir Y isimli vatandaşa ait binanın üçüncü katında çıkan yangını fark eden komşular durumu derhal yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Mahalle sakinleri de itfaiye ekiplerine destek olmak için seferber oldu. Ekiplerin yoğun çalışması sonucunda yangın kontrol altına alınarak söndürüldü.
Ev yanıyor.
Neyse ki olayda can kaybı ya da yaralanma meydana gelmedi. Yangın anında dairede kimsenin bulunmadığı tespit edildi. İlk değerlendirmelere göre yangının elektrik kontağından kaynaklandığı düşünülüyor. Yangının çıktığı daire tamamen kullanılamaz hale gelirken binanın dördüncü katında da önemli hasarlar oluştu. Olayla ilgili yetkililerce soruşturma başlatıldı.
Hüsnü! Kapattı bunu. Hüsnü ya, Hüsnü bunu o yana mı çekecek?
Ucunu bana.
Ver ucunu.
Ver ucunu bana.
Araçta arkada şeyde var abi. Koltukta var.
Koltukta.